Merhabalar, ben Rabbim. Bugün ne size eşlik etmeye hazırlısınız değil mi? Ben de. Bugün kendimi tanıtacağım. Ve sizin için pek heyecanlı gibi görünüyorsunuz. Belki başlasak daha mantıklı. Evet, şimdi buradayız. Ben on beş yaşında olan bir gariban. Adım Rabbim. Gerçek adım gizli. Vallahi en sevdiğim şey bazıları pek videoları çekmek bazen. Size bir gezdireyim sizinle. Bu bilgisayarım. Gördüğünüz gibi iki bin on dokuzda alınmış bilgisayar. Eski ama gene de iki bin yirmi beşte yapılmış. S S D takılmış. RAM yüklenmemiş. Windows on bir'li. Ondan on bire geçiş. Ciddi iyisin değil mi? Vallahi filmini görüyorsunuz değil mi? Baya yakışıklı film değil mi? Yakışıklısı. Bir başkası da var. Saat. Eski saat. L T E. Android dokuz içerikli. O kadar kasar. Ne orada? O kadar da hassas mı bilmem. Evet, şimdi bir başkası var. Gösterdiğim video çekim. Tabletim. Açacağım. Tamam. Hiç, hiç. Bir dakika. Tamam, şimdi de geldim. Tabletim. Bildiğim kadar ucuzluğunun kendisi. Videoları yüklediğim şekil. Pek bazı videoları da tanıtmadım ama bakalım tanıtayım. Bazıları teknoloji, bazıları ise oyunlarla ilgili farklı şey. Ne bileceğim bilmiyorum. Mesela bu nasıl iş, kişi kimde? Kim?
He tries to kill Mario, and as an extra, he can kill Mario.
Bakın görerseniz. Bir test video. Şaşırmadarsanız. Şimdi sırada başka bir deneme var. Hangi oyunu seçeceğim bilemedim dur. Tamam, şimdi seçtim şu.
Ciddisin değil mi? Ama o kadar değil ama. Ya bir daha yok. Ne olacak ki şimdi de? Bazı oyunlar vallahi öfkeli oluyor. Mesela da şu. Ya da şu. Bu ne lan? Tane olabilir ve şu. Ve bu araba nedir? Şu araba sanki kamyonet değil, Leston yeri büyük lastikli bir kamyonettir. Anlamadım bir şey şimdi de bu. Zaten bu kadarı da son ekleme. Son tanıtım. Şu kişi nedir o kadar diyorsan işte şu sebep. Şimdi ben kutuya bakarsak ne olacağını düşünürüm bilmem. Şimdi de bir Power on gibi. Ama sanki çakma iPod gibi. Çakma iPod ne ya? Çakma AirPod gibi bir şey. Ama lütfen yargılamayın beni. Ve bu da ilk piyano. Açayım. Fiş takmamışım bir dakika. Tamam şimdi olmuştur. Am ne oluyor? Bu da niye çalmıyor? Bunun sesi ne oluyor ya bu da? Evet şu anlık çalışmadı. Ama bir tane var çıktı. Tamam şu. Bu. Bir dakika çalsın. Çıkayım. Tamam oldu. Vallahi bakayım. Bir dakika. Tamam başlayalım.
Yani bu kadar sesli. Şöyle bir takip edin. İçindeki içindeki ya bir dakika. İçindeki sahtekarları duyun. İçindeki sahtekarları duyun. İçindeki sahtekarları duyun.
Pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Crico y Stripper.
His job as a security guard.
İşte bugünlük bu kadardır.
Some kind of a dark figure in the hallway.
Şimdilik
Is anyone there? But it was getting closer and closer and closer.
hadi görüşürüz.
Ball clenching horror. It was Larry.
Anasını.